Tilki ormanda gezerken bir ağacın dalında asılı bir but görür. Kontrol edince bunun bombalı bir tuzak olduğunu anlar. Ağacın uzağına gidip yatar. Oradan geçmekte olan bir kurt budu görür ve sorar. Ne yapıyorsun dostum? Tilki cevap verir. Hiç, yatıyorum. Kurt merakla sorar. Burada bir but var gördüm. Niçin yemedin? Tilki der ki, bugün orucum. Kurt sevinir. O zaman ben yiyeceğim. Tilki gülümseyerek, afiyet olsun der. Kurt budu almak için uzanır uzanmaz büyük bir patlama olur. Ortalık toz duman içinde kalır. Kurt yaralı halde perişan bir şekilde ağacın uzağında yatarken tilkinin budu yemeye başladığını görür. Kurt öfkeyle bağırır. Ulan şerefsiz, hani sen oruçtun? Tilki pişkince cevap verir. Az önce patlayan iftar topunu duymadın mı? Bazı arkadaşlar tıpkı tilki gibi kurnaz davranabilir. Kendilerini düşünürler.